Bölüm 8'den herkese merhaba arkadaşlar. Pazar serisi biliyorsunuz ki 8-9 bölümdür gelmiyor yaklaşık. Bunun sebebi de abi pazarlar yavaş. Yeni serverlardan dolayı gerçekten çok az bir pazar hacmi var, öyle söyleyeyim. Yani pazarda itemler alınıp satılmıyor. Alanlarda ne bileyim itemlerin fiyatları falan sürekli düşüyor. İnsanlar sürekli item falan satıyor. Yeni serverdan dolayı çok fazla insan karakterini bozdu. Yani bir ton çok fazla olay var, öyle diyeyim. Ki bunlar zaten yani Sirius'ta ya da farklı bir serverda da eminim ki yaşayanlar biliyordur. Yani item satmak gerçekten zor. İtem almak aşırı kolay. Yani bir çok fazla insan item sattığı için sürekli insanlar, pazarcılar da sürekli item alıyor. O yüzden abi item satılmıyor. Yani bizim yine iyi şükür, her zaman halinizi şükretmeniz lazım. Neyse abi çok fazla uzatmayalım. Bölüm 8'e hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açın abi. Neyse hepiniz hoş geldiniz. Keyifli seyirler, iyi seyirler aga. Üçüncü artı 8 fabric setimizi de sattık abi. Pazardan direkt çekmişler onu 178.964. Yani 179 emlik bir kazancımız var. Ben ona düz 180 M diyorum. Biliyorsunuz 150 M almıştık. 30 emlik bir kazancımız var. Onu da 3 tane yazdım. Hayırlı uğurlu olsun. Pazara devam ediyorum. 7 GB karşılığında artı 3 Rogue Earring alıyorum arkadaşlar. Şöyle koyalım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de tahmini 750, 770, 80 bilmiyorum artık kaçı satarsak. Ama yani 750'ye satmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Pazarda en son 780'e mi ne çekilmiş? Yani 750'ye satarız diye düşünüyorum yani açıkçası. Satılmazsa da yapacak bir şey yok ya. Açıkçası çok açıkçasılı bir cümle oldu bu ya. Bu pazarda kolay giden bir item değil. Yani elimde bekleyebilir. Bir hafta iki hafta falan. Yani ben de bilmiyorum ne kadar sürer. Neyse 7 GB aldık. Dual olsaydı daha iyiymiş. Yapacak bir şey yok. Bir tane de yetinmeyebileceğiz abi. Her zaman azla yetinmeyebilin ki çok kazanın abi. Öyle bir cümle vardı, bilmiyorum, hatırlamıyorum söz. 11 GB artı 9 fabric set alıyorum. STR basılı şekilde. Şöyle göstereyim abi. 12 GB'ye falan satarız herhalde. Yani tahminimce öyle düşünüyorum. Şöyle göstereyim, hep STR basılı artı 9. Hayırlı olsun abi. 12 falan trade fiyatı artı 8'in normal sell fiyatı. 11 GB aldık. Muhtemelen 1 GB ekmek yeriz diye düşünüyorum. Bakalım hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar Elf Belt artı 2 bir de artı 9 MD alacağız arkadaşlar. Şöyle 9 GB'ye Elf Belt 2 trade'ini koydum. Normalde daha fazla koymam, yani item için daha fazla koymam gerekiyordu. Fakat şimdi sıkıntılar olmasın diyerekten hani bunun biraz daha düşükten diğerini daha fazladan alacağım. Toplamda 20,7'ye anlaştık. 9 GB verdik. 11.7'lik bir şeyimiz kaldı. Şuradan bir 10 GB çekilişimiz <laughs> çekilişimiz Aklınız çekilse gitti. Ne alakaysa. Şuradan bir de 11.7 GB verelim abi. 11.70'e. Şöyle verelim. Hayırlı uğurlu olsun abi. 9 MD'yi de aldık. 11.70'e verdik. 9 pardon bir saniye pardon. Yanlıştır. Dur. Buradan bir 5 GB çektim. Yanlış yaptık. Bir saniye. 26.5 eksi 9 dediğimizde abi 17.5 GB'lik para vereceğiz arkadaşa. 11.7 demişim. Yanlış koymuşum yani. Tut tut 26,7 eksi 9 17.7 abi. 17.7 şöyle koydum trade'e. Şöyle hayırlı olsun abi. Güle güle kullansın arkadaşlar. Sıkıntı yok. 17.70. Toplamda 26.5'a Elf Belt artı 2 bir de artı 9 MD aldık. Hayırlı olsun, güle güle harcasın parasını arkadaş. MD'yi takabiliyorsak takalım diyecektim. 194. Takabiliyoruz la. <laughs> Level almasaydık takamıyorduk. MD'nin duruşu abi çok güzel duruyor ya. Neyse hayırlı olsun. 780'e aldığım Heroes 2 850'e satıyorum abi. 70 M'lik bir kazancımız var. Onu da 3 tane yazdım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar güle güle kullansın. Pazara devam ediyorum. Yani güzel abi. 860'a Mehmet abim sağ olsun. Hallettik bir şekil. Arkadaşın işini gördük. 70 M'lik bir kazancımız var. Şu arkadaş şivi istiyor galiba dedik. TV atamadan adam tohum attı abi. Neyse 70 M'i yazdım. Hayırlı uğurlu olsun. 17 GB'ye aldığımız Mirage'de göre 17 GB 60 M'e veriyorum. 60 M'lik bir kazancımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Onu da 3 taneye yazdım. Normalde Elf Belt'i kaça gelmiş oldu? 26 dur hemen bir hesap makinesi açalım şuradan. Abi biz normalde 26,7'ye almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Eksi 17'ye bunu aldık desek 970 M'e Elf Belt almışız yani. Şöyle Elf Belt gösterelim abi ne kadar selde. 11.48 yani bunda 11'e falan versek bundan da 1 GB 130 M falan bilmiyorum artık ne kadar kazanırız. Hayırlı olsun abi. 60 M'lik kazancımızı da 3 taneye yazdım. Pazara devam ediyorum. Elimde bir Elf Belt kaldı. Bir de Ironix'ler ne bileyim EE'ler falan duruyor. Bakalım. Bir de şey fabrik setimiz var ya bu arada. Bunu video çekmeyi unuttum. Yan şeylere donlukta kolluğu yan karaktere verdim. Pazara koymak için. Çünkü altta fabrik set satılır falan muhabbetleri şey alınır falan yazmıyor. Ben de parça halinde satacağım da şu botluğu çok zor satarım. Bu seti de 11 GB'ye aldık abi. Normalde yani bu yeni server muhabbeti başlamadan önce 14, 15, 15.5 GB'ye satan item şu an 12 GB'ye falan pazarda. Ya 12 değil de 12.5'a falan pazarda. Ya ben de 12 GB'ye satarım falan diye aldım bakalım. Hayırlı olsun. Yani bilmiyorum bakalım kaça satacağız. Neyse çok fazla uzattım ya. 60 M'lik kazancı bir tane yazdım. Beyler 5 GB karşılığında 3 tane item alıyorum. Iron Belt 0 0 0, Lil 1 ve de VDN artı 1 hayırlı uğurlu olsun abi. Selde şu an 6 GB 550 M falan satarız diye düşünüyorum. Bakalım hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcasın arkadaş parasını. Durum bu şekilde. Bu arada dediğim gibi R, L, S, Ş bunları bazen söyleyemiyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Pazara devam. Bu arada şey bir de pazarda ufak itemlere yer olduğu için aldım. Yoksa almayacaktım bunları da. Atabiliyoruz diye aldık abi. Hayırlı olsun. Arkadaşlar selamun aleyküm. Neyse. Artı 9 Iron Bow Iron <laughs> Ulan hala Iron Crossbow diyoruz da. Artı 9 Vortex Bow'u X-Raptor 8 üstüne 1.5 GB ile takaslıyorum abi. Normalde böyle bir takasa gitmezdim. Gitmemin sebebi şöyle bir hayırlı olsun diyelim. En başta üstüne 1 GB dedi. Ben dedim 1.5 GB ver. 1 GB artık kanala abone olsam dedi. 1.5 GB ver, bütün videolara <laughs> dislike at hesabı çektik. Ya abi böyle şeyler sevmiyorum ben. Yak kanala abone olayım, indirim yap öyle böyle. Kardeşim seviyorsan izle, sevmiyorsan izleme zaten, gerek yok. Boş muhabbet. Velhasıl kelam durum şu şekilde abi. X-Raptor aldık. Yani biz 10 GB'ye şey almıştık. Iron Crossbow almıştık. Bunu da herhalde 11'e falan satsak. Bilmiyorum yani kaça satarız bilmiyorum açıkçası. Bir de 1.5 GB'lik şeyimiz var. Yani nakitimiz var. Nakit aldık. Yani ne yazacağım ya şu an bir şey yazamıyorum. Ya çünkü bu Raptor'un kaça gideceğini bilmiyorum ama 11'e falan okuturum diye düşünüyorum. Elimde iki tane var diye verdim. Yoksa vermeyecektim. Diğeri zaten selde hala duruyor. Abi durum bu şekil. Bakalım. Ya bunu kaça satarsam mesela Iron X'i 10 GB aldım ya. 1.5 GB buradan aldım. 10 GB değil de 8.5 GB almış gibi göstereceğim. Ya çünkü 1.5 GB'lik bir nakitimiz var. Otomatikmen 1.5 GB eksi alıyorum. Ya bunu da kaça satarsam işte oradan bir hesap düşeceğiz. Ona göre artı bir hesap yazarım bu Raptor'u sattıktan sonra. Durum bu şekilde. Yani bir tane Iron Crossbow'u yani Vortex Bow'u 8.5 GB aldık diyebilirim. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. 110 M aldığımız artı bir VDN'yi 127 M arkadaşlar satıyorum abi. 2 M suratı saymayacağım. Normalde 130 demiştim. Yani 127 M çıktı yani <laughs> arkadaşlar öyle söyleyeyim. 2 M yazmıyorum abi. Düz 15 M'lik bir kazancımız var diye yazıyorum 3 tane. Hayırlı uğurlu olsun. Ondan ayrıyetten de bazı itemlerde biliyorsun yani bunu artık sürekli açıklamaktan bıktım yani açıklamak istemiyorum açıkçası. Ya bu aralar çok açıkçası falan kullanıyorum farkındayım. Daha doğrusu bu videolarda son 1-2 videoları çok fazla kullanıyorum. 15 M'lik haneye yazdım. Şey VDN'e gitti. Yani bu 2 M'i de bazı itemlerde eksik falan yazabiliyoruz. O yüzden artık çok fazla yazmıyorum. Yani söylemek istemiyorum. Ya durum böyle işte. 15 M'lik net kazancımız var aga. Üst haneye yazdım. Pazara devam ediyorum. Tilt olduk ya durduk yere. Takip edin lütfen. <laughs> Ha ulan pardon. Neyse devam. 530 M karşılığında artı 7 No Rebirth Helent alıyorum abi. Böyle göstereyim, hayırlı uğurlu olsun. Yani tahmini satış fiyatımız ne olur? 560, 70 o civarlarda diye düşünüyorum.
Ya bir de eskisi kadar bu itemin kullanıcısı da yok. Daha doğrusu. Daha çok insanlar EE falan kullanıyor. EE kullanıyor. Ne bileyim IB8 falan kullanıyor. O tarz. Ne bileyim 9 Vortex kullanıyor. Abi çünkü yani 5.5-6 GB buna vereceğine ne bileyim iki tane silah yapmak daha mantıklı açıkçası. Bu bir tık elite geçiyor abi. Öyle söyleyeyim. Neyse hayırlı olsun. 6 GB'ye aldığımız Dragon Bot artı 7 No Rebirth'i pazara atmıştım abi. 654-55 o civardaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Pazardan direkt çekmişler. 630 M bir para gelmiş bize. Hatta buçuğu da var. Küsuratı da var. Küsuratı biliyorsunuz yazmıyorum. Düz 30 M'lik bir kazancımız var. Onu da 3 tane yazdım. Hayırlı uğurlu olsun. Pazara devam ediyorum. 530 M aldığımız No Rebirth Helen artı 7'yi de abi satıyoruz 580 M'e. 50 M'lik bir kazancımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim. Arkadaş bir parayı koysun. Bir de dün başıma şey geldi ya. Bir tane arkadaş M2 ile Dragon 8 vardı bende kolluk biliyorsunuz. Bu arada 50 M'lik kazancı yazdım 3 tane. Abi lavuk şeydi de gel sol in alacağım falan filan ikisini pazarlık yaptık ettik. Neyse benim yan çarışta YouTube Osman Kozar 2'ye yazdık. Trade attım. Adam sürekli trade atıyor. Hani araya kaynamaya çalışıyor. Ben item aktaracağım ya para koymadan. Beleşe itemi çökmeye çalışıyor abi. Neyse bundan aldık emeği. Biz kanka bir durla falan filan diyoruz. Abi ondan sonra Dragon alacağımız çara şey yaptık. Trade atıyoruz. Sonradan mevzuyu çaktım. Lavuk şey yapmaya çalışıyor. Hani bedava itemi çalmaya çalışıyor. Almaya değil çalmaya çalışıyor. Bedava trade araya sıkışıp bedava itemi alacaktı. Sonradan ayıktım mevzuyu. Kardeşim gece gece işin gücün yok mu? Bak dalgana falan dedim, yolladım onu da. Trade araya kaynayıp itemi beleşe getirecekti çakal. Yemezler koçum. Yemezler. Neyse. 50 M'lik kazancı yazdık abi. 5 GB karşılığında No Rebirth R8 şart alıyorum abi. Şöyle pozisyon basılı değil. Yapacak bir şey yok. Olur arada. 530-540'a falan satarız diye düşünüyorum. Pazardaki fiyatı 560-570. 566 M 400K pazardaki fiyatı. Yani vergileri düş, onu bunu düş. 540 yeme veririz ya en kötü. Aklımdaki fiyat 540 yani öyle söyleyeyim. Neyse hayırlı uğurlu olsun. Toplamda bir biraz nakit var kasada falan. İtem koymaya çalışıyorum. Bakalım yani pazarda yer açıldı pazar çarlarda. Biraz item koyacağım, ondan sonra tekrar alışverişe devam. Bir de abi yani biraz seçici olmaya dikkat ediyorum çünkü çok absürt itemler var elimde. Şu var mesela EE var, piyasası düşüyor abi. 11.3 almıştık biz bunu hatırlıyorsunuz. 11 şey 10 13.1 almıştık pardon. Abi itemin piyasası pazarda dün 13.3'e falan düştü. Ben dedim herhalde bu girdi yani <laughs> yapacak bir şey yok falan demeye başladım böyle. Sonra yavaş yavaş toparlamaya başlıyor işte. Ya bekletiyorum. Piyasası artsın ki zarar etmeyeyim. Ya en kötü böyle bir 14.5-15'e gelsin ki ben 14'e vereyim yani. Beklemediğim halde. Ya böyle piyasası artan itemleri bekletiyorum abi. Nasıl item çok diye. Çok da umursamıyorum yani açıkçası. Elbette Bir gün piyasası artar. Yani talep olan bir item sonuçta. Bekletiyorum bazı itemleri piyasası artar diyerekten. Çok da umursamıyorum ya. Neyse. <laughs> 5 GB'ye şart 8 aldık abi. Pazara devam. 16 GB karşılığında Dual Artı 3 Flame Ring alıyorum abi. Şöyle gösterelim itemları. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcasın arkadaş parasını. Yani sıkıntı ya. Aga bu aralar yani ben diyorum ya bazı itemlerde gerçekten sıkıntı falan filan. Yani sıkıntı olmasa demem aga yani. Cidden çünkü item fiyatları sürekli düşüyor. Bu itemi mesela 16 GB alıyorum. 2 gün sonra selde 16.5 GB. 16, 15.5'a ben selde trade de veriyorum. Haliyle bana giriyor. Yapacak bir şey yok. Hani bu tarz durumlarda abi diyecek çok fazla bir şey yok da şu son 20 günde gerçekten item fiyatları çok düşüyor. Yani sürekli zarar ediyoruz. Yani ya bazı itemlerden, her itemden değil tabii de. Sıkıntı. Yani gerçekten sıkıntı. Pazarın en zorlu dönemlerindeyiz. Ne yapacağım bilmiyorum ya, bakalım. Alıyoruz ama inşallah karlı satarız yani. Ya en kötü 16.5'a veririm herhalde inşallah. Selam dostlar. Biliyorsunuz ki artı 8 X Raptor vardı. Bunu Vortex Bowl'la takaslamıştık. Bunu da Mithril Pet'le takaslıyoruz. Ortalık şey oldu. Kazan oldu. Çorba birader. Dönüyor. Öyle böyle dönmüyor. Abi 10 GB'ye Vortex aldım. Üstüne Vortex'i Raptor'la takasladım. Üstüne 1 GB aldım. Raptor'u Mithril'le takasladım. Şimdi bunu pazara atacağım. Yani absürt. Yani bak belli bir döngü var baba. Ama kasaya para girmiyor. <laughs> Anla hani 10 GB bak şöyle söyleyeyim. Bu Mithril Pet şu anda kaç, 14 GB sanırım. Abi bu Mithril Pet 14 GB selde mesela bunun bana maliyeti 8.5 GB. Yani Raptor aldığımda şeyle takaslamıştık. Üstüne 1.5 GB almıştım. Ironix'i 10 almıştım. 1.5 GB'ye düştük. 8.5'a geldi. Raptor'u da buna verdik. Raptor'u 12-12.5'a pazara koyuyordum. Bu daha iyi teklif geldi. Bir de bu daha hızlı gitme ihtimali olan bir item. Bunda en kötü 12-13'e falan satsam. Yani kar artıyor. Para girmiyor. Anladın? Saçma. Yani var bir şeyler. Sirius aga. Olur. Yeriz. Yani anlamadım abi. Sürekli farklı böyle döngüler falan dönüyor. İtem satıyoruz. Takasla veriyoruz. Takasla para alıyoruz. Diğer ilk en başta aldığımız itemin fiyatını düşüyoruz. Neyse. Artı 8 oraya bir Mithril var. Bunda Takaslamayı düşünmüyorum. <laughs> İnşallah takaslamayız, bilmiyorum. Neyse hayırlı uğurlu olsun. Artı 8 no rep dex basılı donumuz var abi. Kafalık zaten vardı. Fix şaşmaz. Hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok abi. Arkadaşlar 14 GB 10M karşılığında artı 2 Diamond Ring alıyorum arkadaştan. Şöyle göstereyim abi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcasın arkadaş parayı. Şöyle Diamond Ring'i. Arkadaş YouTube'dan takipçimizmiş. Hepinize de selamı var. Selamını ileteyim abi. Upgrade Shop. Yani upgrade mi yapıyor ne yapıyor bilmiyorum. Bir de artı 8 Diamond şey pardon. Neydi ya? Dragon kafalık vardı. Ona bütçe olmadığı için almadım şu an. Bol kazançlar dedi. Eyvallah. Sağ olasın diyelim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Muhtemelen 15, 15.5 bilmiyorum artık kaça satarız da 15'e satarız diye düşünüyorum. Bakalım. Beyler 505 GB'ye aldığımız şarjı satıyorum. Arkadaşa götürdük, trade'e koyduk. Dedi ki pozisyon yok, ben bunu almam. 515'e satacaktım. Adam kabul etmedi. Neyse. Dedi pozisyon bas. Bir M daha şey pozisyon bas dedi. Bir M daha vereceğim. Dedim sıkıntı yok, parasını verirsen basarım. Neyse şimdi pozisyonu bastık. Götürdük adama. Altta bedavadan da reklam yaptık abi. Şöyle 516 eve arkadaşa veriyorum. O BM pozisyon parasını saymıyorum. Toplamda 15 M'lik bir kazancımız var. Hayırlı uğurlu olsun abi. Arkadaş da güle güle harcasın, kullansın, harcasın derken. Kullansın item'ını. 15 M'lik kazancı 3 tane yazdım. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. 15 GB karşılığında artı 8 Rebirth Hellbreaker alıyorum arkadaşlar abi. Şöyle göstereyim. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın arkadaş parayı. Aldık baba. Abi pazarda 20 GB selde ama muhtemelen trade fiyatı 16-17'ye falan veririm diye düşünüyorum. Ya en kötü 1 GB kıtarız diye düşünüyorum. Sürekli item fiyatları düşüyor biliyorsunuz. Şu an yani item almak gerçekten çok sıkıntı. Hani video çekmesem eğer harbiden item almam yani. Bir de bu premium süreleri falan var. Hani video çekiyor olmasam pazarcılık sanmam ya. Yapacağımı sanmam yani. Neyse hayırlı uğurlu olsun. 150 M karşılığında artı 8 Dex basılı Rogue FP set alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim abi, pazardaki fiyatı zaten 155-160 M. Yani ben satsam o para gelecek bana. Abi pazarda yer var diye aldım açıkçası. Bir de arkadaşlar düz 150 M para lazımmış. O yüzden aldım yani, iş gördük bir yandan öyle söyleyeyim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bundan belli bir kar olmayacağı için hiç almamış gibi sayıyorum. Arada böyle hayır işliyoruz abi. Belki cennete gideriz. 970 M'e aldığım Elfbert artı 2'yi arkadaşa veriyorum abi. 10 GB 15 M karşılığında yanlış hatırlamıyorsam. Toplamda bir 45 M'lik kazancımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim. Önce bir kasaya şuraya parayı görelim. Aynen. 10 GB 15 M yani toplamda 45 M'lik bir kazancımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Uzun süre bekleten bir item. İtem niye koyduğunu anlamadım çünkü zaten kasaya bir para koydu. İtem koyması yani böyle durumlarda item koymanıza gerek yok kasaya para koyuyorsanız, haberiniz olsun. Bir de 45 M'lik kazancı üstte haneye yazdım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle de bir arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. YouTube'a koyacağım bu kısmını dedi. Koyacağız aga, sıkıntı yok. Bakalım yayın var mı buradan.
Sıkıntı yok kanka. Aldım kaydı. Abi videoyu da burada bitirelim. Yani yine az çok şeyler kazandık. Bu arada Mitril'i sattık. Bir tane Mitril kafalık vardı. 11.3'e verdim abi 2 gün önce falan. 13.5'e almıştım. Yani 220 emlik mi 230 emlik mi ne bir zarar var. Ya bunlar normal şeyler çünkü itemlerin fiyatları sürekli düşüyor. Ve de şöyle bir şey var. GB'nin fiyatı da sürekli düşüyor. Aslında GB'nin fiyatı düştüğünde itemlerin fiyatı da artması gerekiyor ama insanlar biraz aceleci olduğu için zarar edebiliyoruz. Yani haneye yazdım orada, onu tekrar hatırlatayım. Belki unutmuşumdur, bilmiyorum. Kayıta bakarım, yazmadıysam yazarım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın abi. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Şimdilik bu kadar. Ha, Mitril'i sattık. Bir de şöyle bir şey, Mitril'den hani 11.3'e verdim abi. Şu anda kaç para biliyor musunuz? 900 küsürlerde. 970'e mi düştü? 11.3'e verdim 2 gün önce. İyi ki vermişim birader. 970'e pazarda. Diğerine muhtemelen 9 GB satarız. Ama onu bilmiyorum satar mıyım yani. Çünkü çok fazla düştü. Bakacağım. Onunla satıp satmama konusunda kararsızım. No Rebirth'i verdim. Rebirth duruyor yerde. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın abi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoda biraz geç geldi farkındayım. Pazar durgun olduğu için bu arada. Neyse aga ben kapattım. Bay bay. Adios. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Adios. Ciao.